Değerli arkadaşlar, çıkmış soruları beraber analiz edeceğiz. Ancak bunu yaparken sadece doğru cevapları söylemeyeceğiz size. Bu konuyla alakalı başka hangi sorular çıkar? Bunları da birlikte inceleyeceğiz. Şimdi birinci sorumuzu okuyalım. Birinci sorumuz 3 maddeden oluşuyor. Bu tip sorularda öncelikle aşağıdaki metni okuyun. Yani yukarıdaki verilerden hangileri ilk yardımın amaçlarındandır kısmını okuyup diğerlerini okumanız soruyu daha kolay çözmenizi sağlayacak. Evet, birinci maddemiz ne? Yaşamı korumak. İkinci maddemiz iyileşmeyi kolaylaştırmak. Üçüncü maddemiz durumun kötüye gitmesini önlemek. Değerli arkadaşlar, bu soruyu çözmek için ilk yardım nedir ve ilk yardımın amaçları nedir? Bunu bilmemiz lazım. İlk yardımın tanımını hatırlayalım. İlk yardım çevre şartlarından, koşullarından faydalanarak kazazedeyi hayatta tutma çabaları ve faaliyetleridir. Oradaki imkanları kullanarak. İlk yardımcının işi nerede biter? Sağlık kuruluşunun artık görevlisinin oraya gelmesiyle sona erir. Bakın şu sıralamayı iyi bilmek lazım. İlk yardımcı bir kazayla karşılaştı. Hemen etrafı değerlendirecek ve tedbir alacak. Yani ikinci bir kazanın olmaması için işaretlendirme yapacak. Daha sonra olay yerini değerlendirecek. Olay yerindeki tehlikeleri aza indirecek. Diyelim ki motor kaza olmuş. Araç hala çalışıyor. Aracın hemen çalışmasını durduracak. Ya da araç öyle bir yerde durmuş ki devrilme ihtimali var. Aracın devrilmesinin önüne geçecek. Yani ilk yardım faaliyetine başlamadan evvel ilk yardımcı bunları yapması lazım. Daha sonra ilk yardım işlemine geçecek. Fakat amaç şu: kişiyi hayatta tutma çabası. Bu şekilde özetleyebiliriz ve parantez içerisine alabiliriz. Dolayısıyla yaşamı korumak, iyileşmeyi kolaylaştırmak, durumunun kötüye gitmesini önlemek kazazedenin. Dolayısıyla bu üçü de ilk yardımın amaçlarındandır. O bakımdan doğru cevabımız D. Değerli arkadaşlar, soru analizi yapıyoruz ve çözdüğümüz sorudan daha farklı nasıl sorular çıkar bunları konuşuyoruz. Ancak sınava hazırlanmanız açısından mutlaka bizim konuyla alakalı ilk yardım konusunu seyredebileceğiniz bir linkimiz var. Buraya tıkladığınızda daha detaylı konuyu orada bulacaksınız.
İkinci sorumuzu inceliyoruz. Yukarıdaki açıklama vücudu oluşturan sistemlerden hangisine aittir? Vücut dokularının oksijen, besin, hormon, bağışıklık ve benzeri elemanlarını taşıyarak yeniden geriye toplayan sistemi soruyor bize değerli arkadaşlar. Bakın, sistemlerle alakalı hareket sistemi, dolaşım sistemi, sinir sistemi, sindirim sistemi, boşaltım sistemi gibi sistemlerimiz var. O bakımdan yine linkimize tıklayarak bu sistemler bölümüne gidebilirsiniz ve sistemleri tamamen inceleyebilirsiniz. Biz sorumuzu analiz edelim. Şıklarımızla da alakalı analizlerde bulunalım ve bunlar daha farklı nasıl sorular çıkar ondan bahsedelim ve sorumuzun doğru cevabını söyleyelim. Ama ihmal etmeyin, mutlaka yukarıdaki linkten bu konuyla alakalı bölüme gidip mutlaka dinleyin. Şimdi hareket sistemi demiş A şıkkında. Hareket sistemini ya daha doğrusu sistemlerin organlarını da sorabilirler sınavda. Sistemlerin faaliyetlerini de sorabilirler. O bakımdan bunlara hakim olmalıyız. Dolaşım sistemimiz, hareket sistemimiz, sindirim sistemimiz ve boşaltım sistemimiz şıklarda verilmiş. Hareket sistemi kemik kaslardan oluşur değerli arkadaşlar. Sindirim sistemi mide, bağırsak, karaciğerden oluşur. Ağızda başlar sindirim. Dolaşım sistemimiz ise çok önemlidir. Bakın akciğerde temizlenmiş olan kan dolaşım sistemi vasıtasıyla hücrelere taşınır. Ve tekrar buradan alınarak temizlenmek üzere tekrar akciğere getirilir. Bunu sağlayan kalp ve akciğer ve kalp ve damar sistemleri, işte bunlar dolaşım sisteminin birer faaliyetidir. O bakımdan doğru cevap C ama altını çizerek söylüyoruz. Konuyla alakalı geniş bilgimizi linkimizden tıklayarak detaylı bilgi alıyorsunuz. Üçüncü sorumuzu analiz edelim. Üçüncü sorumuzda soru şu. Yukarıda verilen, yani verilenler aşağıdakilerden hangisinin amacını oluşturur? Şimdi verilen doneleri okuyoruz. İlk donemiz yaralanmanın ciddiyetinin değerlendirilmesi. İkinci donemiz ilk yardım önceliklerinin belirlenmesi. Üçüncü donemiz yapılacak ilk yardım yönteminin belirlenmesi. Dördüncü donemiz güvenli bir müdahale sağlanması. Değerli arkadaşlar, şu önemli. Konuya bir soruyu çözebilmeniz için mutlaka o konuya hakim olmanız lazım. Olay yeri değerlendirme ve yaralının değerlendirilmesi farklı şeylerdir. Herhangi bir kazayla karşılaştık. Bu kazadan önce olay yerini değerlendireceğiz. Sonra yaralıyı değerlendireceğiz.
Olay yerini değerlendirmekle alakalı örneklerimizi şöyle verelim. Olay yerinde işte aracın çalışır olup olmadığı, işte LPG'li olup olmadığı ya da aracın risk durumunda olup olmadığı, bunlar olay yerinin değerlendirilmesi anlamındadır. Bir de bunları hallettik. Yani olay yerini değerlendirdik, gerekli tedbirlerimizi ve önlemlerimizi aldık. Şimdi yaralıyı değerlendireceğiz. Acaba kanaması var mı, solunum alıyor mu, ciddiyeti ne? Bu da yaralının değerlendirilmesi. İşte bahsedilen bu 4 madde, yani yaralanmanın ciddiyeti. Bakın bu çok önemli. Yani acaba bu bir kanama mı, bir solunum yetersizliği mi? Bunu değerlendireceğiz. İlk yardım önceliklerinin belirlenmesi. Biliyorsunuz ilk yardımın ABC'si var. Buna göre o kişinin solunumunun, kalbinin çalışması lazım, solunumunun devam etmesi lazım, kanamasının durdurulması lazım. Bunlar ilk yardımın en öncelikle yapmamız gereken uygulamalar. Yapılacak ilk yardım yöntemlerinin belirlenmesi. İşte kanaması varsa acaba elle basınç yöntemiyle mi yapayım, yoksa atel uygulaması mı yapayım vesaire gibi bunu değerlendiriyor. Sonra güvenli bir müdahalenin sağlanması. Bakın bu 4 madde yaralının, yani A şıkkımızda yaralıyı değerlendirme ile ilgili maddeler. O bakımdan doğru cevabımız A. Ancak her zaman söylüyoruz, altını kırmızı kalemle çiziyoruz. Linkimizi tıklayarak konunun detaylarını mutlaka öğrenmiş olun. Değerli arkadaşlar, sorumuzu inceleyelim. Resimde görülen ilk yardım uygulaması aşağıdaki durumların hangisinde tercih edilmez? Şimdi resimde bir turnike uygulaması görüyoruz. O bakımdan öncelikle bu soruyu çözmeden önce kanama nedir, kanama çeşitleri nedir, kanamayı nasıl durdurabiliriz, bu metotlar nelerdir? Kısaca bunu inceleyelim. Çünkü bunlarla da alakalı sık sık karşımıza soru gelebiliyor. 3 çeşit kanamamız var. Atar damar, toplar damar, kılcal damar. Bir de iç kanamamız var ama iç kanamada ilk yardımcının yapabileceği çok şey yok. Ancak pozisyon verebiliyor. İşte bölgeyi sıcak soğuk tutmayla alakalı uygulamalar yapabiliyor. 3 kanamayı inceleyelim dedik. Atar damar kanaması en tehlikeli kanama. Yani özelliği şu: fışkırarak, köpüklü olarak kan geliyor ve temiz kan var. O bakımdan risk büyük. Atar damar kanamalarında da genellikle turnike uygulamaları tercih edilebilen bir metot. Nasıl durduracağız kanamayı? Birazdan anlatacağım. Kanamaları tanımaya devam edelim. Toplar damar kanaması koyu kırmızı. Devamlılık arz ediyor.
Atar damar kanaması kadar olmasa bile tehlikeli bir kanama sayılabilir. Ama en masum, en tehlikesiz kanama kılcal damar kanaması. Sızıntı şekliyle akar ve durması beklenir. Ancak burun kanamaları ve kulak kanamaları bir kılcal damar kanaması olmasına rağmen risk taşır. Burun kanamalarında dikkat edelim. Bu da sınavlarda çokça sorulan bir soru. Nasıl bir pozisyon veriyoruz? Asla kafamızı kazazedenin, burnu kanayan kazazedenin kafasını geriye doğru getirmiyoruz, yatırmıyoruz. Bu pozisyonu vermiyoruz. Burun aşağıda, yani kafa önde, burun kanatlarını sıkarak 10'ar dakikalık aralarla kanamanın durmasını bekliyoruz. Ancak kanama durmadıysa bu bir ciddiyet arz ediyordur. O bakımdan mutlaka hekime haber verilip ve hekim kontrolünde ve gözetiminde bunun tedavisi artık ilk yardımcıyı aşmış oluyor. Kulak kanamalarında ise kanamayı engellememek çok önemli. Akan kulak tarafına yatırıyoruz kazazedeyi ve kanamayı engellemiyoruz. Beyin kanaması ihtimalini düşündürür bize. O bakımdan şok pozisyonu da verebiliriz kazazedeye. Önemlidir kulak kanaması ve burun kanaması kılcal damar olmasına rağmen. Şimdi kanamalarıyla ilgili bir bilgi edindik. Bir de bu kanamayı nasıl durduracağız? İşte kanama durdurma metotlarımız var. Yani sargı beziyle basınç uygulamak, elle basınç uygulamak, kalp seviyesinden kanayan bölgeyi uzak tutmak, yukarıda tutmak vesaire gibi. Ve bunlardan bir tanesi de turnike uygulaması. İşte resimde gözüken bu uygulama turnike uygulamasına bir örnek. Turnike uygulaması çok başarılı bir kanama durdurma metodu olsa bile riskli bir kanama durdurma metodudur. Çünkü boğulmayla yapılır. Yani herhangi bir eşarp, kravat, buna benzer elastik bir maddeyle yapılır. Bir sicimle yapılmaz mesela ya da keskin bir telle yapılmaz. Bu çok önemli. 6, yani genelde şöyle ifade edilir. 4-6 santimetre genişliğinde elastik bandajlarla yapılan, elastik maddelerle yapılan uygulamalardır. Ve tek kemikle damarı boğmak anlamına gelir turnike. Turnike her yerde yapılmaz. Örneğin kolumuzda ve bacağımızda yapılabilir. Çünkü tek kemikle damarı sıkıştırmaktır amaç burada. Kanamayı durdurmak, şiddetli kanamaları durdurmak için hedeflenir. Ve 20 dakikada bir gevşetilmesi lazım. Aksi durumda aşağıya kan gitmediği için aşağıdaki organın kangren olma ihtimali var. O bakımdan elle basınç yöntemleri ve diğer basınç yöntemleriyle, diğer kanama durdurma metotlarıyla kanamayı durduracaksak turnikeyi ne yapmayız? Tercih Etmeyiz. Yani bir uzuv kopması varsa mesela burada tercih edilir, ciddi bir kanamadır. Ya da işte turnike bölgelerinin altında şiddetli bir atar damar kanaması varsa burada tercih edilir. Çok sayıda kazazedenin bulunduğu bir ortamda tek ilk yardımcıysanız tercih edilir. Kanaması durdurulmayan kazazede işte güç koşullarda bir yere taşınacaksa tercih edilir. Ama baskı noktalarına baskı uygulamak yeterliyse o kanamayı durdurmakla alakalı biz turnikayı tercih etmiyoruz. Çünkü riski neydi? Aşağı bölgeye kan gitmesini engellediğimiz için ya da azalttığımız için kangren olma ihtimali vardı. O bakımdan buradaki doğru cevabımız B şıkkı değerli arkadaşlar. Ama kanama durdurma metotlarıyla alakalı linkimizi tıklayarak ve burayı ziyaret ederek geniş bilgi alabilirsiniz. Sorumuzu analiz edelim. Yukarıdakilerden hangileri baş geri çene yukarı pozisyonunun uygulama basamaklarındandır? Şimdi değerli arkadaşlar, uyguladığımız baş geri çene yukarı pozisyonu suni solunum yapacağımız zaman uygulayacağımız bir pozisyon. O bakımdan öncelikle kazazedenin alnına diğer elin iki parmağı çene kemiğinin üzerine konur. Alından bastırılıp çeneden kaldırılarak baş geri doğru bir pozisyon verilmiş olur. Şıklarımızı incelediğimizde de üçünü birden okuyalım. Bir el kazazedenin alnına, diğer elin iki parmağı çene kemiğinin üzerine konur. Alından bastırılıp çeneden kaldırılarak baş geri doğru itilir. Bakın 1 ve 2. Üçüncü şıkkımızı okuduğumuzda, maddemizi okuduğumuzda işlemler sırasında sert hareketler tercih edilir asla. Yani bakın hiçbir ilk yardım uygulamasında böyle sert hareketlerden kaçınmalıyız. Özellikle boyunda herhangi bir sıkıntı varsa felç olma ihtimali vardır. Omurilik ekseninin bozulması kazazedenin felç olmasına sebep olur. O bakımdan bu hareketler gayet yumuşak olmalıdır. Şimdi şıklarımızı incelediğimizde 1 ve 2. maddenin doğru olduğunu görürüz ve doğru cevabımız A diyebiliriz. Dediğim gibi her zaman söylüyorum, konunun detaylarıyla alakalı linkimizi tıkladığınızda daha detaylı bilgi alacaksınız. Sorumuzu analiz ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi bebeklere yapılan suni solunum uygulamasında dikkat edilecek kurallardandır? Şimdi suni solunumla alakalı bir bilgiye sahip olmak gerekiyor bu soruyu doğru cevap verebilmek açısından. Suni solunum kimlere yapılır? Solunumu 4-6 dakika önce durmuş olanlara yapılır. Peki suni solunuma ne zamana kadar devam edilir? Bunlar hep karşımızda gelebilecek sorular. Bu soruyla alakalı, bu konuyla alakalı.
Kazazedenin kendi kendine soluyuncaya kadar suni solunum yapılır. Bu çok önemli. Bakın 4-6 dakika evvel durmuş olanlara suni solunum yapılır. Ne zamana kadar? Kendi kendine soluyuncaya kadar suni solunum yapılır. Suni solunum çeşitleri vardır. Ağızdan ağza suni solunum, ağızdan buruna suni solunum, Holger Nissen metodu, Silvester metodu, maskeyle suni solunum metodu gibi suni solunum çeşitleri vardır. Bu konuyla alakalı, solunumla alakalı konumuzu mutlaka inceleyin, linkimize tıklayın. Ancak bu soruyla alakalı şunu söyleyebilirim. Bebeklere suni solunum yapılmasında biraz daha farklılıklar vardır. Bebeklere hem ağızdan hem burundan, bu cümle çok önemli. Az hava sık aralıklarla ağız dolusu vereceğiz ama bebeğin akciğer hacmi, yani solunum hacmi belli. O bakımdan çok şiddetli bir hava değil fakat uzun soluklu bir hava vereceğiz. O bakımdan hem ağız hem burun ağzımızın içerisine alınır. Az hava sık aralıklarla bu solunum, suni solunuma devam edilir. Şıkları incelediğimizde bunun D şıkkında doğru olarak verildiğini görüyoruz. Solunum yoksa ağzın, bebeğin ağız ve burnu içine alınacak şekilde yerleştirilip ağız dolusu nefes verilmesi şıkkında doğru olarak işaretleyeceğiz. Konuyla alakalı geniş bilgimizi lütfen linkimizden inceleyin. Sorumuzu inceleyelim. Aşağıdakilerden hangisi şok durumunda kazazedeye yapılması gereken ilk yardım uygulamalarındandır şeklinde bir sorumuz var. Şimdi bakın, şok pozisyonu nedir? Şimdi şok pozisyonunu bilmek lazım. Şok pozisyonu şoka giren kimsenin yani dolaşımıyla alakalı herhangi bir aksaklıktan kaynaklanır şok. Geçici bilinç kaybıdır şok. Peki şoka girenlere nasıl bir pozisyon verilir? Sırt üstü yatırılır, ayakları yükseltilir, üstü örtülür, baş yana çevrilir, dil kontrol edilir. Bakın hepsinin bir anlamı vardır. Sırt üstü yatırırız, ayaklarını yükseltiriz. Yani dolaşımı kolaylaştırırız, beyne kan gitmesini sağlarız. Üstünü örteriz, vücut sıcaklığını korumuş oluruz. Başını yana çevirmemiz hava yolu açıklığını sağlamak amacıyla yapılır. Dilin çekilmesi, başın yana çevrilmesi. Dilin arkaya doğru kaçıp solunum yolunu tıkamasından endişe ederiz şok pozisyonunda. Çünkü bilinci kaybolmuş birisi var. Şimdi bu bilgiler ışığında baktığımız zaman aşağıdakilerden hangisi şok durumundaki kazazedeye yapılması gereken ilk yardım uygulamalarındandır? Şimdi bakın bilgiyi verdik. Doğru cevabımız da burada hava yolu açıklığının sağlanması. Şok pozisyonunun içerisindeki amaçlardan bir tanesi de budur. Değerli arkadaşlar, şok, bayılma ve koma. Çok fazla soru çıkıyor bununla ilgili. O bakımdan linkimizi tıklıyoruz ve bu konuyu detaylı bir şekilde inceliyoruz. Doğru cevabımız, buradaki doğru cevabımız C.
Sorumuzu okuyalım ve analiz edelim. Taş, yumruk ve ya da sopa gibi etkenlerin şiddetli olarak çarpmasıyla oluşan yaralanmalara ne ad verilir? Şimdi değerli arkadaşlar, yaralanmaların birçok çeşidi vardır. Mesela kesik yaralar vardır. İşte delinmiş, yani herhangi bir cisim batmış yaralar vardır. Parçalı yaralar vardır. Ezikli yaralar vardır. Şimdi bunların olma şekilleri de farklı farklı sebeplerden meydana gelir. Genellikle trafik kazalarında da ezikli, künt ezikli yaralara rastlarız. Yukarıdaki soruda da bahsettiği gibi taş, yumruk ya da sopa gibi etkenlerin şiddetli olarak çarpmasıyla oluşan yaralanmalar ezikli yaralanmalardır. Fakat yaralanma çeşitleri, yara çeşitleri ve bunlarla bağlı ilk yardım uygulamalarını lütfen linkimizi incelemeniz gerekiyor. Bunlarla da alakalı mutlaka sınavlarda karşımıza soru geliyor. Çünkü bunlar da işte kesik yaralarda kazadeye farklı bir pozisyon veriyorsunuz. Yarayı farklı. Mesela delici yaralarda batan cismi çıkartmıyoruz gibi detay konuları var. Ama bunlardan şimdi ben uzunca bahsedersem diğer soruları analiz etmek biraz zor olacak. O bakımdan mutlaka linkimizi incelemeniz ve yaralanmalar ve bunlarla alakalı ilk yardım uygulamalarını buradan görmeniz gerekiyor. Buradaki sorumuzun doğru cevabı B şıkkı, yani ezikli yaralar. Sorumuzu inceleyelim. Bayılan bir kazazedenin kusması varsa hangi pozisyonda tutulmalıdır? Bayılma, şok, koma bunlar birer bilinç kaybıdır. Dolayısıyla kazede kusmuk olabilir, kusabilir. Bu tip durumlarda bunlar solunum yolunu kapatabilir. O bakımdan kazede böyle bir durumu varsa mutlaka yan yatırılmalı. Yan yatırıldığı zaman da solunum yolu meyilli bir pozisyon aldığı için bu tip kusmuk gibi bu tip atıklar dışarıya gidecek ve solunum yolunu kapatmayacaktır. O bakımdan bayılan veya şoka giren bir kimsenin herhangi bir şekilde kusması varsa bu kişiyi yan yatış pozisyonuna getirmiş oluyoruz. Sabit yan pozisyon dediğimiz bu pozisyonu linkimizi inceleyerek nasıl getireceğimizi lütfen incelemiş olun. Bu sadece soru çözmekle alakalı değil. Böyle bir durumla karşılaştığınız zaman bu hayati bilgiler bir kişinin hayatını kurtarmanıza yardımcı olacaktır. Dolayısıyla bu bilgiler ışığında bu sorumuzun doğru cevabı D şıkkı, yani yan yatış.
Değerli arkadaşlar, sınavlarda bazen bir metin verilir, doğru bir metin verilir. Bu metinle alakalı yorumlar sorulabilir. Bu sorumuz da bu perspektifte bir soru. Şimdi yorumu okuyoruz. Trafik kazalarında ölümlerin %80'i kafatası ve omurga yaralanmalarında olmaktadır. Bu yaralanmalarda bilinçli ilk yardım sakatlıkları önler ve hayat kurtarır. Bu çok doğru bir bilgi. Önce size doğru bir bilgi veriliyor. Şimdi sorumuz şöyle. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kafatası ve omurga yaralanmalarında yapılması gereken ilk yardım uygulamalarındandır? Değerli arkadaşlar, özellikle omurilik ekseninin bozulması veya bozulmasını risk etmek kazazedenin felç olmasına sebep olabilir. Yani kırılan bölgenin altındaki hissizlik diye de bazen şıklarda bu şekilde de çıkabilir. O bakımdan bu durumdaki yani omuriliği boyun ekseni, bel ekseniyle alakalı bir sıkıntısı varsa kazazedenin, ağrısı varsa mutlaka sedye ile taşınması gerekiyor. Sert bir zeminde sedye ile taşınması gerekiyor. Baş, boyun, gövde eksenini de koruyarak taşınmak gerekiyor. Risk neydi? Eğer böyle yapmazsak bu felce sebep olabilecek sonuçları doğurabilir. Yani kişi yaşasa da sakat olarak hayatını geçirebilir. O zaman şıkları incelediğimizde doğru cevabımız bu bilgiler ışığında baş, boyun, gövde ekseninin korunmasıdır. Yani doğru cevabımız B. Ancak dediğim gibi mutlaka kazazedelerin taşınmasıyla ilgili konularda bu geçiyor. O bakımdan bu bölümü linkimizi tıklayarak çalışabilirsiniz. Sorumuzu analiz edelim. Dıştan ve içten gene bir metin verilmiş bize, doğru bir metin. Bu ifadeyle alakalı bazen boşluklar çıkar. O boşluklara ne gelecek? Hangi doğru cevap gelecek? Bunu sorarlar. Şimdi bu da böyle bu perspektifte sorulan bir soru. Okuyalım. Dıştan ve içten etki eden kuvvetlerle kemik dokusunda oluşan ayrılmaya ve bu sebeplerle kemiğin anatomik bütünlüğünün ve devamlılığının bozulmasına nokta nokta denir. Bu ifadelerde boş bırakılan o nokta nokta kısmına hangi şık gelecektir diyor. Şimdi bu soruyu çözebilmemiz için bizim kırık, çıkık, burkulma. Bu üç konuyu bilmemiz gerekiyor değerli arkadaşlar. Şimdi ne demek? Çok kısaca anlatacağım size. Dediğim gibi bu kısalık size yeterli gelmiyorsa linklerimize tıklıyorsunuz ve konuya gidiyorsunuz. Bunu geniş bir şekilde görüyorsunuz. Bu yaptığımız uygulamalar da size sınavda çok ciddi anlamda başarıya götürecektir. Şimdi bakın, kırık, çıkık, burkulma, buna hakim olmamız lazım. Kırık çok kısa ve özet bir şekilde kemik bütünlüğünün bozulması. Çıkık eklem yüzeylerinin birbirinden ayrılması.
Burkulma eklem yüzeylerinde ayrılmadan oluşan zedelenme. Bakın bu üçünü bildiğimiz zaman bu böyle çıkan bir soruyu, şimdi kırık, çıkık, burkulmayla alakalı çıkan sorulara doğru cevap vereceksiniz. Bu kısım size yetmediyse linkimize tıklıyorsunuz. Orada da geniş olarak bunu anlıyorsunuz ve sınavda başarılı oluyorsunuz. Sorumuzu hatırlayalım. Ne diyorduk? Kemik dokusunun anatomik olarak bozulmasından bahsediyordu. Dolayısıyla nokta nokta denilen yere ne gelecek? Kırık gelmiş olacak. Yani doğru cevabımız A değerli arkadaşlar. Sorumuzu inceliyoruz. Kaza geçirmiş yaralıda solunum ve dolaşım durması varsa ya da olay yerinde yangın ve patlama gibi tehlikeli bir durum söz konusuysa omuriliğine zarar vermeden araçtan çıkartılmasında kullanılan tekniğe ne ad verilir? Değerli arkadaşlar, bu soru kazazedenin taşınmasıyla alakalı bir soru. Öncelikle şunu söyleyelim. Bakın, ilk yardım yaptığınız zaman mümkün mertebe kazazedeyi hareket ettirmiyoruz. Yani herhangi bir omurilik kırık ihtimaline karşı felç olma ihtimali vardır. O bakımdan mümkün mertebe kıpırdatmıyoruz, öyle söyleyeyim. Ancak bakın soruda söylüyor. Solunum ve dolaşım durması var ya da olay yerinde bir risk var. Yani yangın olabilir, patlama olabilir vesaire. Bu durumda o zaman o kazazedeyi oradan uzaklaştırmamız gerekecek. İşte bunun için yaptığımız bir uygulama var. Yani taşıma yöntemlerine giriyor. Şıklarımızı incelediğimizde ayak bileklerinden sürükleme yöntemi. Şimdi sürükleme yöntemi diye bir yöntemimiz var ama burası için, yani böyle bir durum için çok geçerli bir yöntem değil. İtfaiyeci yöntemi var, birçok yöntemler var. Şıkların bir tanesinde Hemlik manevrası diye bir manevra var. Hemlik manevrası taşımayla alakalı değil. Yabancı cismi çıkartmayla alakalı. Yani solunum yolundaki yabancı cismi çıkartmayla alakalı bir yöntem. O bakımdan diyorum ki mutlaka kazazedenin taşınmasıyla alakalı linkimizi tıklayıp bu bölümü detaylı bir şekilde inceleyin. Hani diğer yöntemlerle de alakalı fikriniz olması lazım. Ama buradaki doğru yöntem C şıkkı, yani Rentek manevrasıyla kazazede çıkartılır ve riskli bölgeden uzaklaştırılır. Doğru cevap C.